Arkadaşlar herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir rehber videosu ile yeniden karşınızdayım. Bugün sizlere su altına çok daha kolay ve hızlı bir şekilde nasıl gidilir ondan bahsedeceğim. Daha öncesinde su altına gidebilmek için gemiye, sala veya herhangi bir deniz taşıtına ihtiyacımız var demiştim. Fakat bunun dışında çok daha kolay ve hızlı bir şekilde su altı harabelerine gidebileceğiniz bir yöntem daha var. Bugün bu videoda ondan bahsedeceğim. Özellikle yeni başlayan maceracılar bunu çok fazla bilmiyor. Eskilerden de bilmeyenler var. O zaman bu videoyu kesinlikle izlemelisiniz diyorum. Şu anda Velia'dayım arkadaşlar. Gitmemiz gereken yer su altı harabeleri. Şurada İlya Adası'nın hemen üstünde. Şimdi bunun için arkadaşlar Grifon'a binip, böyle hava taşıdı bir tane çok güzel bir Grifon var. Grifon'a binerek İlya Adası'na gideceğiz ve İlya Adası'nda da bir tane N P C'den buff alıp ardından yüzerek su altına gideceğiz. Aldığımız buff bizim yüzme hızımızı arttıracağı için çok daha hızlı bir şekilde su altına gitmiş olacağız. Şu an Velia'dayım. Şöyle göstereyim. Velia'nın sahil kenarı diyebilirim burayı. Buradan şöyle yukarıya doğru Hans N P C'sinin yanından yukarıya doğru çıkıyorum. Şöyle buraya geldiğimde hemen şurada arkadaşlar şöyle bir tahta stand var. Grifon buraya her on dakikada veya on beş dakikada bir, süresini şu an tam hatırlayamadım. Grifon buraya geliyor ve biz Grifon'un o sepetine binerek, hatta derken Grifon da geldi arkadaşlar, on dakikada bir. Ee, buradan şöyle Grifon'un sepetine biniyorum. Q'ya basıp bir de çömelirsem çok daha iyi olur. Ne olur ne olmaz oyun atar, bir şey olur. Şöyle Grifon'a bindim. Hazır Grifon'dayken size şöyle tam haritada da yerini göstereyim arkadaşlar. Harita üzerinde de tam şu an bu noktadayım. Ek olarak şunları da eklemek istiyorum arkadaşlar. Su altına gitmeden önce Velia'daki kilise buff'ından, kilisenin içerisindeki rahipten buff'larınızı da alabilirsiniz. Veya diğer N P C'lerden almak istediğiniz buff'lar varsa onları da alırsınız. Bu şekilde su altına giderseniz çok çok daha güzel olur. Üçer saatlik buff alabiliyorsunuz. Yine şunu da eklemek istiyorum. Eğer kara olan arkadaşlar varsa e, tabii ki karak şu an çok daha hızlı oraya gidebiliyor. Ama dediğim gibi karağın altındaki gemiler veya sal ile gitmeye çalışan arkadaşlar oluyor. E, bu Grifon onlara göre çok daha hızlı ve kolay bir şekilde sizi getirip aynı zamanda da geri götürüyor. Onu da göstereceğim. İlk önce bir su altına girelim. Hem su altına nasıl giriliyor onu da sizlere göstereyim.
Evet, yaklaşık bir beş dakika kadar bekledikten sonra arkadaşlar Grifonumuz hareket etmeye başladı. Şimdi hedefimiz İlya Adası. İlya Adası'na geldikten sonra tekrar videoyu başlatacağım.
Claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you could do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Evet sevgili arkadaşlar, İlya Adası'na geldi Grifonumuz. Hemen İlya Adası'ndan şöyle bir iniyorum. Şimdi yapmamız gereken, yine bu indiğiniz noktayı unutmayın, aklınızda tutun. Ben de tabii ki yine e, ilerleyen vakitlerde burayı size tam olarak göstereceğim. Burası arkadaşlar harita üzerinde tam şu ahır bekçisinin birazcık daha sol tarafına doğru olan bölge. Tam şu tarafta kalıyor İlya Adası'nda. Yeni maceracıysanız eğer, açmadıysanız İlya Adası'ndaki tüm N P C'leri de bu şekilde tanıyabilirsiniz. Şimdi Grifonumuz İlya Adası'na geldi ve Grifon'dan indik. Şimdi yapmamız gereken şey arkadaşlar, İlya Adası'nın hemen en üst tarafında şuralarda bir tane N P C var. Oraya doğru gideceğiz bakalım. N P C'yi bulabilecek miyiz? Biraz daha şöyle tam su altı harabelerinin tam altına doğru denk geliyor gideceğimiz N P C. Yine ben size haritada göstereceğim gittiğim zaman. Siz yine işaretleyeceğiniz zaman su altı harabelerinin hemen altında şu adanın tam ucuna işaretleyin. Hadi oraya doğru yola koyulalım. Ee, burada yönlendirmeyi takip etmenize gerek yok arkadaşlar. Direkt e, minimap'ten oku takip edin. Yani konumu takip edin. Dağlardan tepelerden atlayarak çok hızlı bir şekilde kısa bir sürede ışınlanabilirsiniz. Ek olarak bir şey daha eklemek istiyorum. Eğer borazanınız varsa burada atınızı çağırırsınız. Sonuçta borazan atı her yerden çağırabiliyor. Hani bu biraz daha işi hızlandırmak açısından çok daha güzel oluyor. At ile de gideceğimiz yere çok daha hızlı bir şekilde varabiliriz. Şöyle implerin üzerinden doğru Şuraya geldim. Evet, N P C'ler burada. Şimdi hemen haritadan da size tam konumunu göstereyim. Şöyle haritayı açtığımda arkadaşlar, şurada bir tane bir ağaçlık bölge var. İlya Adası'nda. Su altı harabelerinin hemen altında. Şu ağaçlığın hemen şöyle direkt sol tarafında kalıyor N P C'ler. Kolayca bulunabilir. Burada Siheela ismindeki N P C'ye geliyorsunuz. Tanımadıysanız bunu da tanıyabilirsiniz. Bu N P C'den arkadaşlar sohbet deyip yirmi enerji karşılığında yüzme buff'ı alıyorsunuz. Çıktığım zaman ne geldi bakalım. dört dakika boyunca e, yüzme hızı artar diyor. Şimdi bu buff'ımı aldıktan sonra yapmam gereken artık şöyle su altını işaretleyeceğim ve su altına doğru yüzmeye başlayacağım. Fakat tam su altına kadar gitmeme de gerek yok. Şu an gördüğünüz gibi çok daha hızlı yüzüyor karakter. Normalde bunun çok çok daha yarı hızında yüzüyordu. E, burada şu da kullanılabilir. Dalgıç kostümü varsa onu da kullanabilirsiniz. Yoksa dediğim gibi bu buff ile çok daha hızlı bir şekilde yüzersiniz. Eklemek istediğim yer şurası. Su altına kadar arkadaşlar yüzmenize gerek yok. Şimdi şuralara kadar gelsem yeterli benim için. Şöyle yarısına kadar gelsem yeterli. Hatta bunu şöyle anlayabilirsiniz. Minimap'te şu an yukarıda sağ üst köşede su altı harabeleri yazdığı zaman, ki şu an yazdı. Su altı harabeleri diyor. Şöyle birazcık daha bir otuz saniye daha yüzüyorum. Ne olur ne olmaz. Bazen e, olmayabiliyor, terslik oluyor. Kısacası İlya Adası'ndan bir dakika kadar yüzseniz yeterli olacaktır. Yüzdüğünüz bu mesafe. Neredeyim? Adadan bayağı uzaklaştım mı? Evet, hemen hemen bayağı bir uzaklaştım. Tam buralarda şu noktada artık dalış yapabilirim. Şimdi bilmeyen arkadaşlar için su altına gidebilmemiz için arkadaşlar burada Q'ya basıp suya dalıyoruz. Bayağı bir dalın. Bunu da böyle bir yirmi yirmi beş saniye kadar dalsanız yeterli olacaktır. Bu yeterli. Şimdi burada arkadaşlar E S C'ye basıp yukarıdan kaçış atıyorum. Şu an yukarıda en üstten kaçışa tıklıyorum. Evet diyorum ve beni direkt su altına ışınlayacak.
Normalde geminiz varsa geminizle işte yukarıda duruyorsunuz. Geminizi yüzdürerek buraya kadar geliyorsunuz. Yukarıda duruyorsunuz. Gemiden atlayıp suya dalıyorsunuz ve yine kaçış atıyorsunuz. Su altına girebilmeniz için kaç-, kaçış atmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi buraya geldiğimde yine buradaki N P C'leri tanımadıysanız tanıyabilirsiniz. Pot tedariğinizi vesaire buradan yapabilirsiniz. Çöplerinizi yine aynı şekilde buraya satabilirsiniz arkadaşlar. Bu N P C'lerin yerini iyi ezberleyin. Şimdi burada bana lazım olan üç tane bir parça var. Bu parçalar neler? İlk başta videonun başında sizlere, e, yansıtmıştım. Yine şu derin deniz parçası arkadaşlar. Bunlardan üç tane yanıma alıyorum. Bunları su altının alt katında veya üst katında düşürebiliyorsunuz. Aynı zamanda merkez pazardan da tanesi dokuz yüz K'ya satın alabiliyorsunuz. Çok pardon, e, beş tane lazımdı. beş tane demiştim. Çok kusura bakmayın. Bunlardan beş tane envanterime çekiyorum. Şimdi bu parçaları artı şekline getiriyorum arkadaşlar. Şöyle. Bu şekilde envanterinizde bu derin deniz parçalarını artı şekline getirdiğiniz zaman yukarıda hemen şöyle bir artı simgesi çıkıyor en üstte. Derin deniz anıları adında bir eşyaya dönüşüyor. Şimdi bu bizim yanımızdayken şu an su altına ışınlandığımızda bu N P C'lerin hemen şöyle sağ tarafından doğru ilerliyorum. Buradan hemen sola dönüyorum. Sağa dönüyorum. Çok pardon. Buradan sağa dönüyorum. Şu geçidi de geçiyorum. Böyle kocaman bir alana çıktım. Aynı zamanda burada da dönebilirsiniz. Buradaki yaratıkların, buradan tekrar sola dönüyorum bu arada geçitten sonra. Buradaki yaratıkların, e, biraz daha kolaydır A P D P'leri, çok daha rahat dönebilirsiniz. Ama çöpü güzel olsun diyorsanız kesinlikle alt kata geçmelisiniz. Şimdi buradan sola dönmüştük. Tekrar devam ediyorum. Şöyle sol tarafta merdivenlerin olduğu bir yükselti var arkadaşlar. Bu yükseltiye çıktıktan sonra şuraya doğru yaklaşıyorum. Mühürlü cihaz isminde böyle bir kaya var burada. Bunun önüne geldiğim zaman etkileşim mühürlü cihaz diyor. Buradan R'ye basıp sohbet diyorum ve benden derin deniz anıları bir tane istiyor. Bunu da oraya verdikten sonra şimdi su altının alt katına ışınlanmış olacağız.
Ve işte arkadaşlar su altı burası. Artık dönülmesi gereken yer burası. Çöpü çok güzel. Tungurat atabiliyor. Takı olarak çok güzel takısı var. Ben şu an üzerime herhangi bir fazla buff var mı? Varmış. iki yüz doksan üç A P, üç yüz doksan beş D P ile arkadaşlar büyücüm ile şu anda burayı bu şekilde dönebiliyorum. İkinci S C kullanabilirsiniz. Agrisi biraz fazla yer. Bu şekilde su altını dönebilirsiniz. Daha sonra ilerlere gitti, daha da ileriye gittiğiniz zaman değerli arkadaşlar diğer odaları görmüş olursunuz. Bunun daha da ilerisinde bazı N P C'ler var. Karşınıza çıkacaktır siz ilerledikçe. Hatta şu an çıktı mı? Yakaladık mı onları? Yok. Bunlar üst kattaki N P C'ler. Birazcık daha ilerleyelim. Buralarda bir yerde böyle bir iki tane de N P C var. Yine çöplerinizi o N P C'ye satabilirsiniz. O N P C'nin yerlerini ezberlediğinizde rahatça zaten bulacaksınızdır. Evet, yaklaşık bir bir dakika kadar hiçbir yere sapmadan su altına ışınlandığımız yerden dümdüz devam ettiğimde arkadaşlar çeşitli mallar tüccarı Gormin'i burada buldum. Hatta bu N P C'nin hemen yanındaki odaları da dönerseniz aslında çok çok daha güzel olur. Hemen burada odadan üzeriniz dolduğu zaman, ki buraya atı çağıramıyoruz, onu da söyleyeyim, at buraya gelmiyor. Ya depo kahyacıları arası, aracılığı ile depomuza çöpleri atacağız ya da buradaki N P C'ye gelip dükkan deyip direkt çöplerimizi buradaki N P C'ye satıp nakit paramızı alacağız arkadaşlar. Macera av sahası bilgisinden de ben su altına şöyle sizin için hızlıca bir bakmak istiyorum. Evet, su altı harabeleri burası, şu alt üst bölge dediğimiz yer arkadaşlar. Buradan mesela buraya giriş için gerekli olan derin deniz parçalarını düşürebiliyorsunuz. Yine bu o alt katta Düzeltiyorum, üst katta, yani buraya ışınlanmadan önce ilk gelmiş olduğumuz yerde de Tungrat yüzük elde edebiliyorsunuz. Yine bunun dışında buradaki kadim mühür kırmızı parça isminde bir eşya var arkadaşlar. Bu kırmızı parça ile de yine Tungrat aksesuar üretebiliyorsunuz. Üzerinde de zaten yazıyor, kırmızı parça, siyah parça toplayın ve eksi şeklinde Tungrat yüzük olarak birleştirin diyor arkadaşlar. Bir tane kırmızı, bir tane de siyah parçayı yan yana koyduğunuz zaman size bir tane Tungrat aksesuar veriyor. Yani burada hem kendisini düşürebiliyorsunuz aksesuarın, hem de yine onu üretebilmeniz için gerekli olan parçaları düşürebiliyorsunuz. Şu an bulunmuş olduğumuz yer yani alt kat. Su altı alt katın en güzel yanı çöpü arkadaşlar. Çöpün tanesi on sekiz K ve yüksek cihırlı klaslar burada on üç K'ya kadar kasabiliyor. Öyle çok fazla beklemeyin, yirmi beş otuz K falan kasamazsınız. Ama normal bir A P D P'deki ortalama A P D P'de bir oyuncu burada rahat bir şekilde yedi sekiz K belki dokuz K çöp kasabilir ve ek olarak da Tungrat yüzük elde edebilir. iki yüz M tanesi şu an arkadaşlar. R N G'niz varsa öyle çok kolay da düşmez, onu söyleyeyim. İkinci S C'yi açarsınız. R N G'niz varsa saatte iki tane de alırsınız. Yeri gelir üç tane de alırsınız. Ama öyle sürekli beklemeyin bunu, sürekli atmaz. Bu şekilde buradan kapras taşı da kasabilirsiniz. Yine alt katta kırmızı ve mavi parçaları elde edebiliyorsunuz. Ve diğer böyle birkaç eşya daha elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi su altına nasıl gidilir bunu gösterdik. Gelelim buradan nasıl çıkılır. Buradan çıkmak için de arkadaşlar büyük ihtimalle hepinizde zaten vardır. Yoksa da merkez pazarda çok rahat bir şekilde bunu temin edebilirsiniz. Bize bir tane gezgin haritası gerekiyor. Su altının neresinde olursanız olun hiç fark etmiyor. Bu gezgin haritasına sağ tıklayıp İlya Adası derseniz her yerden İlya Adası'na ışınlanabilirsiniz. Su altının her yerinden gidebiliyorsunuz. Şimdi burada gezgin haritama sağ tıkladım. İlya Adası dedim, git dedim ve beni direkt İlya Adası'na ışınlıyor. Yine aynı şekilde Grifon'a nereden bindiysek aynısı arkadaşlar, İlya Adası'nda Grifon'u buluyoruz. Ona binip Velia'da ilk bindiğimiz yerde iniyoruz. İlya Adası'na geldik. Ne demiştik? Şu ahırın hemen şöyle birazcık sol taraflarında kalıyordu. Burası İlya Adası'na beni ışınladığı yer haritanın. Buradan bu şekilde çıkıyorum. Beni takip ederseniz sizler de kolayca yeri ezberleyebilirsiniz. Zaten birkaç kere gidip gelme yapıldığında artık buralar akılda tutuluyor, ezberleniyor. Dediğim gibi İlya Adası'ndaki N P C'leri de açabilirsiniz.
Hemen şu geçitten zaten çıktığım gibi arkadaşlar ileride sol tarafımda böyle yine bir ahşap yükselti var, stand. Bunun üstüne geliyorum ve Grifon'un gelmesini bekliyorum. Grifon geldiğinde binip tekrar Velia'da ineceğim. Derken videoyu durdurur durdurmaz hemen Grifon geldi arkadaşlar. Tekrar buradan Grifon'a bindim. Bu beni yine aynı şekilde Velia'ya götürecek. Evet arkadaşlar, ilk başladığımız noktaya tekrar Velia'ya geri geldik. Yine Grifon'umuz ile. Bu şekildeydi. Umarım video işinize yarar. Dediğim gibi birçok maceracı bunu pek bilmiyordu. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yeni maceralarda ve rehberlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.